Yine bir ilanımız daha var arkadaşlar. Erzurum Et ve Süt Kurumu Erzurum Et Kom Müdürlüğü 4 sürekli işçi alacakmış arkadaşlar. Bugün 21 Kasım 2022'de müracaatlar başladı. 25 Kasım müracaatların son günü. Şimdi bununla ilgili olarak ilan numarası Erzurum Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü. Bakın iş ilan numarası burada. 40716 80 94. Et ve Süt Kurumu İşkur üzerinden bugün itibariyle müracaatlarını yapmışlar Erzurum Çalışma ve İş Kurumu. 25 Kasım son müracaat tarihi. Daimi olarak alınacaklar, sürekli işçi adı altında daimi olarak alınıyorlar arkadaşlar, sürekli işçi olarak. Şartlar burada. Alo 170 hattı üzerinden de müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Hizmet noktalarından da müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Alo 170'te size bu konuda destek olacaktır. En az ilkokul mezunu olmanız yeterli. Ağır ve tehlikeli işlerde çalışabilir olduğunu sağlık kurulu raporu ile belgelemeniz ve bulaşıcı hastalığınız bulunmadığını belgelemeniz gerekiyor. Özel şartlarda SEKAP yani MEP, İşkur ve EBK tarafından verilen et işçiliği ve kasaplık belgesine veya MEP onaylı kasaplık belgesine, ustalık veya kalfalık belgesine sahip olmak. MEP ve diğer kurumlardan alınan, bakın bu önemli, özellikle siyah butonlarla yazılmış. MEP ve diğer kurumlardan alınan ve onaylatılan kurbanlık kesim elemanı belgeleri geçersizdir diyor. Kura sonuçları, sınav yeri ve saati, sınava gelmeden önce istenecek evraklar kurumun bakın www.esk.gov.tr adresinde ilan edilecektir. Sınav sözlü uygulamalı şekilde olacaktır. Sınavı kazananlar 4857 sayılı İş Kanunu'na tabi olarak istihdam edilecektir. Meslek kasap, kasap olarak alınıyorlar. Şimdi en az ilkokul mezunu olmanız gerekiyor. Kadınlarda 18-35 yaş yani 25 Kasım 2004 ila 21 Kasım 1987 tarihi arasında doğan kişiler müracaatlarını yapabilirler. Erkek arkadaşlar da aynı arkadaşlar, 18-35, 25 Kasım 2004'te doğanlar ve 21 Kasım 1987 tarihi arasında doğanlar müracaat edebilirler. Kura nerede yapılacak? Kura Et ve Süt Kurumu Erzurum Et Kombinası Müdürlüğü'nde yapılacak. 30 Kasım 2022 tarihinde saat 14.00 ile 15.00 yani 2 ile 3 arasında.
Saat 2 ile 3 arasında müracaat edecek. Aranan nitelikler kasaplık belgesi. Aranan nitelik bu. Çalışma adresi Ilıca Mahallesi, E80 Karayolu Caddesi, No 87 25700 Aziziye, Erzurum, Türkiye arkadaşlar. Şimdi nerelerde ikamet eden arkadaşlarım müracaat edecek? Bu da önemli. Aşkale, Çat, Erzurum Merkez, Hınıs, Horasan, İspir, Karayazı, Narman, Oltu, Olur, Pasinler, Şenkaya, Tekman, Tortum, Karaçoban, Uzundere, Pazaryolu, Aziziye, Köprüköy, Palandöken, Yakutiye. Buralarda ikamet eden arkadaşlarımız müracaatlarını yapabilirler. Takıldığınız herhangi bir konu varsa, bilgi almak istiyorsanız İnsan Kaynakları Şefi Hakan Avcı'ymış arkadaşlar. İrtibat bilgilerinden ulaşacağınız kişi. 0 442 235 1147 telefonu vermişler. Bu numaradan ulaşarak da daha detaylı bilgi alıp müracaat etmeyi düşünen arkadaşlarım ilan numarasından veya Alo 170'i arayarak da müracaatlarını yapabilirler. Düşünen arkadaşlarım için şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. 4 kişi alınacak sürekli işçi olarak. İlan numarası burada. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu arada sayfamı beğenmeyi, abone olmayı, nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Emeğe saygı duyuyoruz. Biz bunlar için gerçekten çok çaba harcıyoruz, çok zaman harcıyoruz. Bir butona basmak bu kadar zor olmayacak diye düşünüyorum arkadaşlar. İlan numarası burada. Düşünen arkadaşlarım için Alo 170 arayarak da müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Ya da iş kuru noktalarından da müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın.